Bizler markete girince çocuklarımıza seçenekler sunuyoruz. Yavrum pirzola mı alayım, kuşbaşı mı alayım ya da tavuk eti mi alayım, kuzu eti mi alayım, dana eti mi alayım diye birçok seçenek sunuyoruz. Ayrıca evde yemek hazır olunca da aynı ısrarla yapıyoruz. Oğlum, kızım hadi gel yemek hazır çabuk ol diye ne yapıyoruz? Onlara ısrar ediyoruz. Neden? Çünkü bizim çocuklarımız hiç yokluk görmemişler. Özellikle Avrupa'da yaşayan Müslüman kardeşlerimiz şunu iyi bilsinler ki bizler bu kadar bolluğun içerisinde yaşarken dünyanın birçok yerinde yılda bir kez et yiyebilen Müslümanlar var. Ve o eti de eğer bizler kurbanlarımızı o insanlara gönderirsek yiyebilirler. Göndermezsek gerçekten yılda bir kez bile et yemeyen Müslüman kardeşlerimiz var. Hasene Derneğimiz başta Türkiye'deki depremzede kardeşlerimize ve dünyanın birçok yerindeki gerçek mazlumlara, gerçek ihtiyaç sahiplerine sizlerin kurbanlarınızı ulaştırıyor. Kıymetli kardeşlerim, yüz sterlin, Avrupa için yüz on euro vererek sizler de Allah rızası için bir kurban bağışı yaparak gerçek ihtiyaç sahibi Müslüman kardeşlerimizi sevindirip onların duasını alabilirsiniz.